Selamlar herkese. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dört Extreme Sudoku nokta info sitesindeki Ekstrem kategoride bu sefer Sudoku, e, çözüyorum. Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten bu Sudoku'ya ulaşabilirsiniz. Aa, tamam. Şimdi şöyle önemli gördüğüm şekilde köşe notunu tutacağım. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle, şöyle çıkmaz. Tamam, iki diyelim. Aa, iki zaten yok. Bakmasak da olur. üç. Gerçi bire bir daha bakalım. Şöyle, şöyle. Aa, yok. Birden bir şey çıkmaz. iki çok kalabalık, hiç bakmayalım. üç direkt, e, geçelim. Beşinci satırda şunlardan bir tanesi üç olacak. Var mı bunun gibi bir şey? yedi böyle. iki böyledir. beş ve ikiden aslında bir şeyler çıkmaz mı? Üçüncü sütunda evet şunlardan bir tanesi. beş bunlardan birisi. Aa, galiba çıkmayacak. dört, şu hücre dört olur. Şöyle. Çıkmaz, çıkmaz. beş diyelim. Şunlardan bir tanesi beştir. Şu hücre beş olacak. Tamam. Şöyle beş, şöyle beş, şöyle beş. Evet. İkinci satırdaki beşe bakarsak buralar olamıyor. Ee, şurası da olamaz. Geriye sadece bu hücre kalıyor. Sonrasında zaten bunlar var. Bunları da yazmaya gerek yok. altı diyelim. Şöyle altı.
Şöyle, şöyle. Bir de böyle var. Evet. Şöyle bir inceleyelim. Bir şeyler çıkar mı? Çok büyük ihtimalle çıkmaz gibi duruyor. yedi. Şunlardan bir tanesi yedidir. Şöyle yedi. Şöyle dört, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bakalım burada bir şey var mı? Evet, beş, beşinci ve sekizinci satırdaki yedilerde X-Wing var. O zaman şu hücreler, sarı renkli hücreler yedi olamaz. Hemen ihtimalleri bir yazalım. yediyi eledim. Sonra kendi ihtimallerini eliyorum. dört, beş, altı ve dokuz. Tamam. Bir tane X-Wing uyguladık. yedi böyle. Şimdi sekize bakalım. sekiz ile alakalı. Şunlardan bir tanesi sekiz. Böyle sekiz. Şunlardan biri sekiz. Bu önemli. Yazalım. Bir de böyle var. Tamam. Sanki buradan da çıkmaz gibi. Aa, bir dakika, görmüşken hemen. Evet. sekizinci satırda dört ve dokuz buralara gelemiyor. Şu ikili dört dokuz çifti olacak. O zaman burası sekiz değil. Bu hücre sekizdir. Bu hangi rakam içindi? sekiz için. O zaman şuralar artık turkuaz değil. dört dokuz çifti var. Geriye ne kaldı? Burayı bir dolduralım. iki, üç ve yedi mi? iki, üç, yedi. yedi şunlardan birisi olacak.
Şöyle. Şurada. iki, üç, dört. Oo, bir dakika. Burada bir cel bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki. Burada bir jellyfish var, evet. Burada bir jellyfish var. O zaman şu hücreler, bu sarı renkli hücreler ne olacak? sekiz olmayacak. Wow, tamam. İhtimalleri hemen yazıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil, sekiz değil. bir, iki, dört, altı, yedi, sekiz değil. bir, üç, dört, beş, altı, dokuz ve sekiz olmayacak. İhtimaller böyle. Evet. Bir X-Wing, bir Jellyfish uyguladık. sekizler için. dokuz dersek şu hücre dokuzdur. Yazalım hemen. Şunlardan birisi dokuz. Şöyle dokuz. Tamam. Bir de bunlara bakalım. Burası dokuz değil. Şöyle dokuz, evet. Yok, buradan çıkmaz. Tamam, şöyle bir dolduralım. bir, iki, dört ve yedi eksik. Evet. dört, dokuz çifti var. Geriye ne kalır? iki, yedi ve sekiz kalır. Yazalım. yedi değil. Burası ya iki ya sekiz olacak. İkinci sütunda eksik rakamlar bir, iki ve sekizdir. bir, iki, bir, iki, sekiz. Bunu da yazdık. Beşinci satıra baktık. Eksik rakamların iki, üç, altı ve yedi olduğunu gördük. iki, üç, altıdır. iki, üç, altı, yedi. Aa, tamam. iki, üç, altı. Evet. Burada bir ne var?
X, Y, Z wing var burada. Ana hücre burası. Bunlar kanat hücre. Üçünün de, üçünde de ortak olan iki rakamı, üçüyle de bağlantısı olan bu kırmızı renkli hücrelerde bulunamaz. Sağlamasını yapalım. iki olursa altıdır, üçtür ve ana hücreye bakın rakam kalmadı. Buralar iki olmayacak. Hemen ihtimalleri yazıyorum. ikiyi eledim. Burası üç değil, altı, dokuz değil. Evet. X-Wing, X, Y, Z Wing ve Jellyfish uyguladık. Güzel sudoku bu arada. iki, dört, altı, dokuz. Şöyle bir dört, altı var. Hemen buraya bakalım. bir, dört, bir, üç, dört, altı. iki, üç, altı, yedi, sekiz. Aa, evet. iki, altı, yedi, sekiz, dokuz yazalım. iki, altı, yedi, sekiz, dokuz. yedi değil. Evet, burada iki, altı çifti var. Buralar iki ve altı olamaz. iki, altı çift olduğu için iki değil. iki değil, bu hücre birdir. O zaman üç, yedi, üç, yedi olur. iki, üç, yedi, sekiz. altı nerede? Evet, altı burası. bir, iki, üç, dört, sekiz. üç, dört, sekiz değil ya bir ya iki. O iki, yedi çifti var. iki olmaz, iki olmaz, iki olmaz. bir, üç, dört, sekiz. Şuraya bakalım. iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz. Aa, tamam.
bir, iki, altı, dokuz oldu. Başka, evet, şuraları da bir dolduralım artık, öyle kontrol edelim. Ah evet, ne kaldı? Şuralar kaldı. Yazalım bakalım. bir, dört, beş, dokuz zaten değil. üç, yedi değil. iki, üç. Ne yaptık? iki, üç, yedi değil. iki, üç, altı olmaz. altı, yedi olmaz. yedi, sekiz var. yedi, sekiz, dokuz. Şimdi yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şu ikisi aynı anda üç ve aynı anda sekiz olamaz. Bu ikisi farklıdır. Yani biri üçgen biri sekiz olmak zorunda. Çünkü birinci kutuda hata verir. İkisinin de üç olduğunu düşünelim. Hiçbir yer üç olamıyor. İkisi de sekiz olursa yine hiçbir yer, hiçbir yer sekiz olamıyor. Birisi üçgen, birisi sekiz olacak. Bu ikisi farklı. Ne işimize yarayacak ki? Kesişim noktaları zaten dolu. Eğer dolu olmasaydı kesişim noktalarında üç ve sekiz bulunamazdı. Bu da küçük bir ipucu olsun. Birlerden tekrar şöyle, hatta şunları temizleyelim, gerek yok. Birlerden tekrar başlıyorum. Aa, şöyle, tamam. Bir de zaten yok ki bir şey. iki diyelim. Ne var? Şöyle. iki, evet. iki, iki, iki böyle mi? Şurayı niye yaz, şey yapmadık?
Oo evet. Evet, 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 evet. İkinci sütunda bakın bu hücrelerde swordfish var. O zaman şurası, şuralar ne olacak? iki olmayacak. Eleyelim. iki değil, iki değil, iki değil. Swordfish'i de uyguladık. iki gitti. iki gitti. Tamam. iki buradan gidince iki artık şunlardan birisi oluyor. Dolayısıyla burası iki olamaz. Evet. Böyle altı değildir. altı değildir. altı bunlardan birisi. altı gitti mi? Gitti. Şunlardan birisi altı. beş böyle. Şimdi altı ile ilgili bir şey çıkar mı? Galiba çıkmaz. iki ikiden hala bir şey çıkmıyor. üç. üçe bakabiliyor muyuz? Bir de üçe bakalım. Şöyle şöyle. Yok. Buradan bir şey çıkmaz gibi.
dört, dörtten de çıkmaz. Bakalım. Güzel sudoku ama gıcık da bir sudoku. Aynı zamanda. Yok. Çıkmaz. beş zaten yok. altı. Aslında altılarla ilgili bir şeyler yazdık. altıdan çıkabilir. Bu kadarcık şeyden. Aa evet çıktı. Bu kadarcık şeyden çıkar mı diyecektim. Çıktı. Burada bir X-ring var. beşinci ve sekizinci sütundaki altılarda X-ring var. Dolayısıyla buralar şu sarı renkli hücreler altı olamaz. Burası üç olacak. Şuradan altı gitti. ikidir. üç değil, üç değil. Şurası üç olmuyor. beşinci sütunda üç bunlardan birisi. O zaman şu hücre üç olamaz. Ve dördüncü sütunda üç nerede? Evet, burası üç. Tamam. iki nerede? iki bunlardan birisi demiştik. Burası üç olduğuna göre bu hücre iki olacak. dört, bir. Oo evet. Sanırım Sudoku'yu açtık artık. Güzeldi. Güzel ve gıcık bir sudoku. Bayağı bir şey uyguladık. sekiz, iki. Siz de çözerseniz kaç dakikada çözdüğünüzü, zor mu, kolay mı, güzel mi, gıcık mı bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.